Onuk İnşaat katkılarıyla Yandaş Medya T V'nin düzenlediği birinci Geleneksel Halı Saha Turnuvası'nın şampiyonu Dereboyuspor oldu. Turnuvanın son günü ilk maç Hanzadespor ve Yıldızspor arasında üçüncülük ve dördüncülük musabakası oynandı. Oldukça zevkli geçen karşılaşmayı Hanzadespor ona dört kazanarak turnuvanın üçüncü takımı oldu ve beş bin lira ödülünün de sahibi oldu. Turnuvanın diğer final karşılaşmasında ise Dereboyuspor ve Teknik Şap arasında oynandı. Zevkli ve çekişmeli geçen karşılaşmayı da Dereboyuspor dokuz beş kazanarak turnuvanın şampiyonu oldu ve on beş bin lira ödülünün de sahibi oldu. Turnuvanın ikinci takımı da Teknik Şap oldu. Teknik Şap takımı da on bin lira para ödülünün sahibi oldu.